Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereket üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Evet arkadaşlarım, dün bizim Selin Alya'mızın doğum günü vardı. Doğum günü kutlamadık ama çocuğu bir şeyler aldık, pasta aldık. Eşim, oğlum, Nurseyim, annem beraber dün akşamleyin oraya gittik. Çocuğumuzun doğum gününü kutlayan diye. Selin Alya'm 4 yaşını girdi değerli takipçilerim. Prensesimizin, evimizin neşe kaynağı, inci tanemin doğum günü vardı. Allah hayırlı ömürlü, uzun ömürler versin Rabbim inşallah. Evet arkadaşlar, dün aslında ben dün akşamleyin giderken videomu başlamıştım ama arabanın içinde çok hafif hemen arabanın içinde müzik gelmiş. Telefonumuzun videomuzu çekerken fark etmedik. Sonra fark ettik. Yani başını kırpacağız mecburen. Bugün de ben bizim kız gibi sarma sarmaya geldim. Şimdi de videoyu incelerken bir baktım. Başı sonu videonun bayağı bir kötü olmuş. O yüzden başını sonunu kırptık videonun. Sizlere de belirtmek istedim, başlamak istedim burada. Nasip olursa bizim kızgilde bugün sarma saracağız. Bizim kızgilin sarma videosu yarın. Ama burada bir başını başlamak sizlere göstermek istedim. Yani anlatmak istedim. Yani videomuzun başı sonu yok kıymetli takipçilerim. Ben de öyle olduğu zaman kendimce eksikleniyorum. Bayağı bir şeylik yapıyorum kendimce. Başı önü olmadığı zaman bir başı kesik tavuk derler ya, öyle, öyle hissediyorum kendimce. Sizler yani buradan anlatmaya çalışayım dedim. Öyle anlatayım dedim. Yani bugün nasip olursa Selin Alya'mın doğum günü videosunu koyacağım. Ama başı sonu yok kıymetli takipçilerim. Şimdi başını başladım, sonu yok maalesef. Neyse, şimdi buna başını koyacağım. Ondan sonra dün akşamki videomuza başını ekleyeceğim kıymetli takipçilerim. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hem başı olsun hem sonu olsun. <laughs> Bu videomuzun hepiniz hoşça kalın. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Değerli takipçilerim. Esenlikle kalın gönül dostlarım. <laughs> Evet arkadaşlar, Selin Alya'mın doğum gününü kutlamaya geldik biz. Annem, Halil, Erdal <laughs> hediyelerimizi bakın Allah'ım aşkına. Pastamız, hediyelerimizi aldık. Karanlık. Şimdi kuzularım bizi bekliyorlardır. Kıymetli takipçilerim. Vallahi şimdi video çeken derken çarpılacaksın gideceksin. Vay, çıktılar bizimkiler. Asansör bilmeden gidişin.
Dayım gelmiş.
Mutlu yıllar Selin Alya.
Kızım benim.
Mutlu yıllar Selin Alya.
Utandı seni. <laughs> Kapanacak yüzümüzü kapıya. Ne oldu anneanne?
Bak. Çok güzel.
Ya bakalım ne hediyeler aldık. Sor bakalım ne hediyeler getirdik biz. Ne hediyeler aldık ya bakalım.
Hoş bulduk efendim. Çocuk utandı bizi görünce ya. Selim'im. Kuzum bak benim bak oğlum be.
Bu da başı. Bu da başı.
Neler gelmiş ya.
<laughs>
<laughs> Kuzum benim. Bana aldınız hediyeler nerede diyor. Selim sen de aç bakalım anneannem. Sana da aldım ben güzel hediye. Güzelce aç be. Şımarı. Şımardı.
Her gün hediye aldım.
Selim.
Sen ya bak ben sana ne güzel bebek aldım.
Selim. Selim. Tamam ben dayıcım. Getir bakalım bir arabayı götüreyim.
Mutlu yıllar bana diyor.
Babam öyle video görünce çok kızacak baba.
Selim bir bak bakalım bir.
Ben bugün bir şımardım biraz.
Bir bak bakalım beğenecek mi hediyeni?
Bak bak.
Ez babasının şişe.
Enginler diyorum kenara çekme.
Sen geçen gün bana ne al dediydin? Biz de yine sana ne aldık bak. Sen geçen gün bana ne al annene demiştin. Bir bak bakalım bir.
Ben aldım.
He?
Ağlıyor. Ağlıyor.
Çok
güzel ya.
Ama şarjı olacak anneannem onun.
Nasıl olacak?
İçinde şarj makinesi var.
Bakayım mı?
Arabaya bak. Nazik davran. Git daha oraya.
O araba oğlum acık şey davran. Güzel davran da acık oyna bakalım.
Bunun pilleri var tamam.
Halil sadece şarjı takılacak o.
İndir yere koy bakayım arabayı.
Şu bak tekerler. Aha.
Bunu düze götür daha oraya.
Nerede öbür ayağı?
Al layloma.
Burası nerede bunun? Bebeği nerede bunun ya?
Sadece dikeldiğin yerden oynayacaksın sen ona ileri geri.
Size mahalle terleyecek saçlarım topluyor.
Poşet al bir poşeti.
Geçen gün anneannem sen ne istersin dedim. Ben dedi anneanne dedi. Akülü kumandalı araba istiyorsun dedin.
Ali ya ben uyuyacağım da gitmiş.
Biz sana aldık kuzum bak.
Selim çekmeceyi kapatsana annem şarj aleti.
Geriye tak Onun şeyin üstüne koy ya şunun üstüne.
Ali aç
Naziktir o araba.
O ne yakın?
Selin. Selin. Götüreyim ben acele oynayın bunlar.
Geri git bakalım kuzum. Ha. Aferin benim güzel oğlum. Ha.
Sen şöyle kısa fotoğraf çekeceğim anne.
Benim oğlum ne güzel ha. Sen Ali'nin şarjını tarif ediver. Dayısı doldursun benim oğlum. Bugün kimin doğum günü kızı? Benim kızım iyi ki doğdu.
Ben odamdayım.
Çekmedin mi sen?
Babaannem poz veriyor da.
Video çek anne.
Tamam çeksin öyle o da olur.
Hayır fotoğraf çekin sana yanım babaanne.
Poz veriyor. Poz verdin de.
Anneannem bugün kimin doğum günü? İyi ki doğdun anneannem sen. Sen dedeni mi seviyorsun, beni mi seviyorsun?
Hepinizi seviyorum böyle.
Hocam ben dedeni de beni de.
Diğer şarj aletini nereye koydun?
Hadi dedeni sana bakalım.
Mutfaktadır anneciğim.
Oh.
Gel lan buraya.
Ben on düşün.
Dur atladım bu ya.
On düşün. Şöyle gel.
Ne oldu?
Şöyle.
210 lira mı var?
Sen de böyle. Hop.
210 lira mı var?
Onu seviyor mu?
Artık 110 lira var.
Ben ne dedim bak sana?
Acı gerçeği sana söylüyorum.
Alya'nın doğum günü kutlu olsun dedim.
Ama gel bakalım ikimiz bunu şambi.
Kuzum benim. Ya
Her zaman mı tablet oynuyorum ama?
Hayır.
Ne? Ne var? Bir şey yok.
Sıcak değil mi Erdem?
Şarja takıp geleceğim. Şarjı 5 kalmış.
Neyse bir de seni öpecek kızım.
Işık niye beyazlıyor koyuluyor?
Ha?
Beyazlayıp koyuluyor.
Seda neden oluyor bilmiyorum ben o.
Sürekli bak beyazlayıp koyuluyor şu an.
Bunu nasıl ayarlayacağız? Benim videoda da öyle oluyor.
Bu ışığı kapatsak karanlık mı olur ki?
Karanlık olur.
Burayı mı diyorsun?
Bu ışık hayır bak şu an açılıp koyuluyor.
Sen çekerken de bir güne
Şimdi oldu. Tamam oldu.
Deminden beri söylesene.
Ne bileyim fark etmez.
benim devamlı video çekerken öyle oluyor Sevma. Ayarlayayım diyorsun.
Biraz anne ilk başlarda beyazladı koyuldu.
İyi galiba fark etmez. Seda günü geldik arkadaşlar. Seda eşinle yemekteymişmiş. Bugün eşi çocuklara eşini yemeğe çıkarmış.
Baskın.
Aslında he?
<laughs> Baskın.
<laughs> Baskın. Seda günü sürpriz yaptık. Seda'nın haberi yoktu. Dayısı pasta almış. Çocuklar oyuncak aldık. Dedik Selin Alya'nın aslında yarın doğum günü de. Bugün dedik Selin Alya'mı sürpriz yapan dedik. Değil mi Selin Alya'm? İyi ki doğdu benim prensesim. 4 yaşını girdi. İyi ki doğmuş evimizin neşesi. Sen kaç yaşını girdin oğlum?
Ben mi?
Ha.
Ben 7 yaşındayım.
<laughs> Ben mi? <laughs> 7 mi 6 mı? 6'sın kuzum.
7 7.
Sen. Çabuk çabuk bu da. Dayısı gibi yaşını büyüdü ya. Dayısı da öyle derdi. Küçükken hep bir yaş önden söylerdi. Halil de işi gidecek de burada beğen dedik oğlum bir saat varam gelen. Buradan işi gidecek dayısı da. Dayısı gel bugün Selin Ali'ye sürpriz yapalım dedi. Akşamdan beri hadi dedik yaptık sürprizimize. Selin Ali'yem çok sevindi. Meraklı melatım benim. Galiba biz çaylarımızı içiyoruz arkadaşlar. Seda pastalarımızı kesti. Sen ne yiyorsun annene?
Abi sesini kapat.
Aferin benim gıcıma.
Babaannemin çorabında beyaz bir şey olmuş.
Annene bakalım böyle.
Hadi bay bay ya.
Saçları güzel kızım benim. Dur, dur anneannem bir.
Oh. <laughs> Kız kuğu gibi ne yapıyorsun sen öyle?
Sihir yapıyor.
Hayır. Paralarımı nereye koydun?
Neylerini?
Paralarımı.
Konuşsana.
Pastalan yedik.
<laughs> Ne konuşuyorsun?
Yiyoruz hayır.
Pasta bitti.
Yiyoruz. Yiyor zaten.
Sen ya büyüdü veren dersin bakalım. <laughs> Böyle deden kızım.
Kaymak
Pastayı bitir deden. Bizim ne diye dedesi.
Alya.
Bizim deden.
Çiğ annemle böyle yapıyor.
Bak bak.
Kıvrık meleğim benim.
Bak bak on düştü evi bir defa. On düştü. Bak. Bak bana bak bana. On düştü evi.
Gel kızım pastanı ye.
Ne yemeyeceğim?
Aliye gel bir türkünü söyle kızım bir. Hadi. Barış Manço'nun türküsünü söyle.
Bizim en öndeki araba kimin dediydin yani hani sen be?
Hüseyin'in dedim ben.
He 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 tamam. Ben Halil'in arkadaşları ben mi koyuyorum?
Hayır Nurhan gelin. Hüseyin onlar geldi. Siz